Hallo zusammen. Konumuz nicht kelimesi. Cümleleri olumsuz hale nasıl getireceğiz? Onu öğreneceğiz bugün. Hemen başlayalım. Şimdi nicht kelimesi Türkçedeki meyma ekine denk geliyor ya da bazen de değil anlamına da gelebilir. Gitme, gelme, e, güzel değilim gibi e, anlamlar çıkabiliyor Türkçe'ye tercüme ettiğimizde nicht'i. Peki bu nicht kelimesini cümlede nerede kullanmam lazım? Eğer fiili olumsuzlamak istiyorsam o zaman cümlenin en sonuna atıyorum. Ich komme heute nicht. Bugün gelmiyorum. Burada olumsuzlamak istediğim ya da olumsuzladığım kelime kommen fiili olduğu için en sona attım. Peki fiil değil de diğer öğeleri olumsuzlamak istiyorsam ne yapıyorum? O zaman onun önünde kullanıyorum. Bu cümleden e, devam edersek ne dedik? Ich komme heute nicht. Bugün gelmiyorum. Burada heute'yi olumsuzlamak istersem, yani bugün gelmiyorum, onu vurgulamak istersem o zaman da heute'nin önünde kullanmam lazım nicht kelimesini. Ich komme nicht heute. Bugün gelmiyorum ama yarın gelebilirim gibi bir anlamda çıkarabiliriz. Burada olumsuzlamak istediğim heute olduğu için nicht'i orada kullanıyorum. Aynı mantıkla diğer örnek cümlelere bakalım. Ich bin nicht müde. Müde yorgun demek. Onu olumsuzluyorum. Ich bin nicht müde. Yorgun değilim. Ya da Berlin'de yaşamıyorum. Nasıl deriz Almanca'da? Ich lebe nicht in Berlin. In Berlin'in önünde nicht'i kullanarak yine Berlin'de yaşamıyorum e, cümlesini kurmuş oluyoruz Almanca'da. Ya da ich lerne nicht jetzt Deutsch. Jetzt şimdi demek. Bunu olumsuzlamak istiyorum. Nicht'i yetzt'in önünde kullanıyorum. Ich lerne nicht jetzt Deutsch. Burada biraz kulağınıza güvenmeniz lazım. Burada vurguladığım ne? Jetzt, şimdi çalışmıyorum. Sonra çalışabilirim gibi bir anlam yine çıkarabiliriz. <clears throat> Gut. E, bu kadar nicht kelimesiyle ilgili anlatacaklarım. Artık olumsuz cümlelerde kullanabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Tschüss.